Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan. Arkadaşlar efsane yok aslında. Bugün arkadaşlar örümcek adam şans blokları vs Recep İvedik şans blokları yapacağız. Evet arkadaşlar, videoyu geçmeden önce like atanlar için bu şans bloğunu açacağım. Like ve abone olanlar için bu iki tane şans bloğunu açacağım. Abone olanlar için de bu şans bloğunu açacağım. O yüzden lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada örümcek adamı tutuyorsanız 1 yazın. Recep İvedik'i tutuyorsanız da yorumlara 2 yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, hangisini tutuyorsanız tarafınızı belli edin. Hangi şans bloğu sizce daha iyidir? Şimdi abi like atanlar için hemen açalım bakalım. Hop abi, nedir yıldızı? Bu bizim işimize yaramaz. Hemen like ve abone olanlar için de açalım bakalım. Şöyle, aha bir şey çıkmadı. Aa çıktı, evet, altın parçaları çıktı. Kalsın mı? Yok, kalmasına falan gerek yok. Şöyle atalım bakalım. Hemen like ve abone olanlar için ikincisini de açalım. Aa, oo bu ne? Allah'tan var ya, üstümüz kapalı, yoksa çok kötü olacaktı. Hala da yağıyor. Bir şeyler falan yağıyor ama neyse. Abone olanlar için de hemen açıyoruz. Şöyle. Aha evet, abone olanlar her zaman şanslı ya. Valla her zaman şanslı getiriyorlar. Neyse hadi bakalım. Örümcek adamı tutanlar 1 yazsın. Recep İvedik'i tutanlar 2 yazsın. Hemen başlıyoruz. Aha abi, örümcek adam be. Örümcek adam mısın be? Valla örümcek adam fena. Şöyle ben bu arada Recep abiyi tutuyorum ya. Ben harbiden Recep abiyi tutuyorum. Recep abi de candır. Ya ikisi de candır arkadaşlar ya. Vallahi ikisi de candır. Bu arada yeni mikrofon aldım. Sesim biraz tuhaf geliyor olabilir. Kılıcım hemen şöyle alalım bakalım. Şöyle hop, bunları almaya falan gerek yok. Hemen Recep İvedik'i açalım bakalım. Hop abi güzel. Ejderha yumurtası burada dursun. Şimdi abi örümcek adam saçma sapan şeyler çıkartıyor. Bu ne? Oo balta. Bak bu balta çok güçlüymüş. Bunu kullanamayız. Şöyle hop, şans blokları çıktı. Güçleri nasıl? Aa bu ne ya? Bu ne ya? Vallahi dalga geçiyorlar bunlar bizle. Tamam atalım bakalım. Recep abi bak sana güveniyorum dedim. Yaptığın işe bak ya. Aha bu arada arkadaşlar bu kaskı giyinersek birazdan uçma hakkı gelecek ve bildiğiniz uçabileceğiz. Şöyle bakın abi, bildiğiniz uçabiliyoruz. Mesela burada ne varmış? Oo bir tane kazma çıkarsa bu elmasların hepsini alırız yalnız. Tamamdır. Şimdi şöyle bir hemen şurada duralım bakalım. At abi bunları. Tamamdır. Örümcek adamdan açmaya devam ediyoruz. Bu ne? Oo bu seti hemen giymem lazım. Baksanıza canımıza bakın arkadaşlar. Efsane yükseldi. Şimdi hemen şunlardan da açıyoruz. Ana bu ne oğlum? Çok fena lan. Yay çıktı. Bu arada size arkadaşlar hemen tanıtmadım. Tanıtalım. Buradan arkadaşlar dümdüz bir şekilde gidiyoruz ve yolun sonunda arkadaşlar bize mutant bosslar bekleyecek. O yüzden onları gebertmemiz lazım bize. Bunları gebertmemiz için de güçlenmemiz lazım. Çünkü bunların canları bayağı yüksek. Onlara karşı savaşacağız. O yüzden bizim de biraz güçlenmemiz lazım. Aha bir tane şey çıktı. Vallahi bak bu benim işime yarayabilir ha. Evet set met alabilirim. Ama elmas hiç çıkmadı ya. Evet elmas hiç çıkmıyor gerçekten. Şuradan şunları bir alalım bakalım. Tamam bu altın elmaları falan, altın elmalardan daha güçlü bunlar. Evet 4 tane hemen örümcek adam şans bloğunu da açalım bakalım. Hop abi bu ne?
Oha, orada güzel güzel şeyler var. Bakın şunu ben bir alayım ben be. Ben şunu bir alayım. Ben aha harbiden lan ben uçabiliyorum. Bir dakika, ben uçma var bende, ben unuttum. Oha arkadaşlar özelliklerimize bakın. Çok fenalar. Şimdi hemen şöyle büyücü masasında koyalım. Abi ben örümcek adama güveniyorum ya. Hadi örümcek adam. Biraz acaba şunu mu giysek şunu mu? Tamam ya, bizim üzerimizdeki daha iyiymiş. Tamam, ben birazcık örümcek adamdan açacağım. Ben Recep abiye güvenmiyorum ya. Recep abiye güvenmiyorum. Oha, örümcek adam dedik, yanımıza creeper attı. Bu ne oğlum? Allah Allah arkadaşlar baksanıza şuna. Neyse. Hemen şöyle buradan açmaya devam edelim bakalım. Hop şöyle ne çıktı? Bir tane bot çıktı. Güzel, botumuzu da hemen girelim. Tamam abi. Artık Recep İvedik'ten açıyoruz. Ben Recep abiye güveniyorum ya. Ben Recep abiye güveniyorum. Şöyle açalım bakalım. Bu arada arkadaşlar abone de olmayı unutmayın. Hadi bakalım şöyle. Hop, abi ben şunları atayım ya. Envanter bayağı kirlendi şimdi. Acaba şimdi arkadaşlar adamlara dalmayı denesek mi? Ne diyorsunuz? Evet, bence bir deneyelim bakalım. Şimdi şuradan bir atalım, bir tane iksir atalım. Bir tane iksir atalım. Oha, bunlar çok güçlü abi. Şimdi yok yok. Şimdi asla dalınmaz ama bir tane iksir attım. Şu anda onların canları gidiyor. Evet, ben avantajlı bir şekilde başlayacağım. Burada bunların hepsi bana dalmaya başlarsa abi ben büyük ihtimal ölebilirim. Tamam ya, bir şekilde halledeceğiz biz artık. Sıkıntı yok. Şimdi abi hemen şans blokları açmaya başlayalım. Bizim bir tane güçlü kılıç bulmamız lazım derken bir tane güçlü kılıç buldum. Tamam, bu kılıç güçlü abi. Bu beni idare eder. Bizim bir tane de şey bulmamız lazım. Neyi bulmamız lazım? Bizim setimizi güçlendirmemiz lazım. Ondan sonra mesela bakın bu daha mı güçlü? Evet, bu daha güçlü. Bunu hemen giyinelim bakalım. Tamamdır. Şimdi o elmas, altın, zümrüt falan. Tamam, bunlar da güzel. Şöyle hemen şunlardan da açalım. Nedir yıldızı? Bunlara hemen gerek yok. Şöyle aa bakın. Tamam, bunları da almayacağım ya. Böyle hemen yukarıdan geçiyorum. Güzel bir şekilde abi geçeceğim. Süper bot. Bir dakika. Ben bunu alırım. Ben bunu alırım arkadaş. Şöyle hop. Şunu alalım bakalım. Canımıza bakın arkadaşlar. <laughs> Çok fena oldu lan. Evet, gerçekten çok fena oldu. Şunu da bir yiyelim bakalım. Ekstra. Oo, biz şu anda ölümsüz gibi bir şeyiz ya. Bir tane hamburger verdi. Hamburgeri de yiyelim. Oo arkadaşlar biz gerçekten çok iyi olduk. Şimdi Silver Sword 1000 vuruyor ama biz bunu atalım arkadaşlar. Çünkü oyunu kapatabilir bu. Bir tane daha hamburger çıktı. Şunu da yiyelim. İki kat güçlenelim. Şöyle fener çıktı. Aa var ya, ben şu anda dalsam çok şaka yapmıyorum arkadaşlar. Alabilecek güçlüyüm yani. Şöyle açalım biraz daha en iyisi. Bakalım. O bunlar ne lan? Bir dakika. Aa kola çıktı. Bildiğiniz kola çıktı. Abi şu cana bakın. Canımız gittikçe artıyor. Şunlardan da yiyelim bakalım. Şöyle. Hop. <laughs> Oğlum vallahi var ya canımız efsane. Avokado mu çıktı? Bu ne? Yok, başka bir şey çıkmış. Şöyle altın elmalar. Abi artık altın elma istemiyorum. Vallahi Recep abi bana altın elma falan vermeyin. Örümcek abiye de açalım bakalım. Şunu alırsam oyun kapanacak. Şunu bir alalım bakalım. Hop tamamdır, güzel. Vallahi efsane lan. Şöyle hop. Aha. Lan bu ne?
Baya abi bunlar uçuyor. Lan uçmayın lan, gebertirim lan sizi. Gebertirim lan, uçmayacaksınız lan. Neyse hadi bakalım. Şöyle hemen bir aşağı inelim. Arkadaşlar az kaldı bu arada. Bunlarla kapışacağız şimdi. Şöyle tamam, bunu giymeyelim. Tamamdır, artık açmaya full devam ediyoruz. Güzel bir şekilde hiç durmadan açacağım şimdi. Şöyle ilk başta Recep abininkileri açalım. Tamam mı? Tamamdır, Recep abileri açtık. Bu arada attığım zehir hala işliyor. Bunlar hala zehirlenmişler. Şöyle hop bir dakika. Şimdi örümcek adamınkini açalım. Örümcek adam, örümcek adam, örümcek adam. Bu kadar diyorum. Şimdi şunları da açalım. Tamam, benim işime yarayacak bir şey çıktı mı? Çıkmadı abi. O yüzden şunları bir atalım bakalım. Tamamdır, güzel. Şimdi arkadaşlar kapışma zamanı geldi. Hadi bakalım. Gelin bakayım lan bu tarafa. Gel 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 gel. Hepiniz gelin. Hepiniz, hepiniz, hepiniz. Dur arkadaşlar. Şimdi ben şuradan bir tane şunu kırmam lazım. Şunu kırmam lazım. Şunu kırarsam bunları buradan aşağı atacağım. Şöyle çekilin lan önümden. Çekilin bakayım önümden. Şöyle oğlum durun lan bir. Hah kırdım, evet. Sizi şöyle bir aşağı gönderebilir miyim? Tamam. Sen bir. Sen bir. Sen iki. Sen burada ölecek ikinci kişisin. Tamam sen iki. Sen üç olacaksın. Tamamdır. Sen de 4 olabilir misin kanka? Hadi lan sen de öl. Sen de öl. Tamamdır, güzel. Arkadaşlar şunu da bir öldürelim bakalım. Tamam, bu da bir ölsün. Tamam, bu da iyi. Bu da iyi. Hop güzel. Oğlum valla güzel lan. Arkadaşlar çok az kişiler. Evet o zaman ben bunlara bir ok saldırısı yapacağım. Ok saldırısı. Geberin bakayım. Geber geber geber. Hepiniz geberin. Hepiniz. Abi ölenler var, ölmeyenler var. Şöyle şu aşağıda kalmış. Şunu da bir aşağı itelim bakalım. Şöyle geber bakayım. Hadi bakalım arkadaşlar, şuradan şunu da bir gebertelim. Hadi bakayım geber. Arkadaşlar şimdi şuraları da bir açmamız lazım aslında bizim. Durun bakayım. Hop abicim durun bir, bana vuramayacaksın zaten ya. Ha şuraları bir açalım. Bunlar rahat rahat ölsünler. Şu şans bloğunu açalım. Tamam güzel. Gel gel gel. Hepiniz gelin. Hepiniz hepiniz hepiniz. Aynen. Düşün düşün düşün. Siz de şöyle bir atalım bakalım aşağı. Siz de şöyle bir atalım aşağı. Tamam sen de geber. Tamam az kişi kaldılar arkadaşlar. Şöyle hop 1 2 3. Evet siz boss'sunuz, ben de sizden daha güçlüyüm. Evet seni de dalga geçerek öldüreceğim. Gel bakayım buraya küçük adam. Küçük adam, çocuk adam, gel bakayım buraya. Allah bu ölmedi. O zaman seni setimi çıkartarak öldüreceğim. Gel bakayım. Gel lan. Seni setimi çıkartarak öldüreceğim. Gel lan. Gel buraya. Şöyle hop tamam, seni hatta elimle geberteceğim. Aşağı düş bakayım. Evet işte bu. Güzel, setimizi de giyindik. Evet arkadaşlar bu videoda kazanan biz olduk. Ama daha bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Buraya kadar izleyenler arkadaşlar şu son şans bloklarını da görecek. Hadi bakalım açalım. Lava Land. Bunu almayacağız. Şöyle Recep abi var. Recep abi yaktın sen bizi ya. Şöyle o bak kalp çıktı. Recep abi ben de seni seviyorum. Şöyle ok çıktı. Başka? Başka bir şey çıkmadı. Ve örümcek adam çıktı. Köylü çıktı ve artık videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. O zaman şöyle bir clear çekelim. Size bir sorum var arkadaşlar. Hadi bakalım örümcek adamla ilgili.
Ne gelsin ne gelsin. O zaman şöyle bir soru soruyorum arkadaşlar. Recep İvedik'in kaç tane filmi vardır? Hadi bakalım, yazmayı unutmayın. Ben cevabını biliyorum. Hadi bakalım, sizler de yazarsanız sevinirim. O zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Bakın ben de kendi halime döndüm. Evet, o zaman bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Sol tarafta bir tane kanalımız var. Sağ tarafta da bir tane videomuz var. Soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım. Sol tarafta kanalımız var abi. Şu anda ona abone olun. Ve sağdaki videoya gidin abi. Bu video bitti. Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.